Hı? Aa. O. Ha.
Bu tamam. Bu. <laughs> Tamam. Poşet çay yok muydu acaba? Ben onu biliyorum, bunu bilmiyorum. Büyüğe mi koyduk, küçüğe mi koyduk? <laughs> Biraz daha.
Ay.
Bence çay tamam. Ne yapayım yanına? Krep yapayım ben size. Ben harika krep yaparım. Nerede krep tavası? Orada. Tamam. Bu?
Yok altta.
Tamam. Sizde şeyden var mı böyle mayonez gibi sıkılıyor hani?
Yok.
Ha. Yok. Yumurta kırmaktan hiç hoşlanmıyorum. Üzülüyorum kırılınca. İçinde küçük civcivler var onların. Yazık değil mi onlara? Değil mi? <laughs>